Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız, izlersiniz. Gerçekten çok güzel bir kurabiye. Her evde olan malzemelerle çok güzel bir kurabiye yapacağız. Şimdi bir su bardağı şekerimi koydum. Şöyle 2 tane yumurtam var. Onları da koydum. Evet, aynı bardak ölçümle bir su bardağı da yağ koydum. Bu kurabiyemiz sıvı yağlı arkadaşlar. Ne tereyağı ne margarin. Çok kolay. Her evde olan. Şimdi hepsini birlikte karıştırırım. Ses yapmasın diyerekten ben birazcık kısacağım sesini. Evet arkadaşlar. Eğer mikseriniz varsa, mikseri olmayanlar böyle tel çırpıcıyla da çırpabilir. Mikseri olanlar tabii ki daha güzel olur çırpılırsa. Şöyle güzelce vanilyamı da koyayım. Eğer vanilya yoksa evde portakal kabuğu, limon kabuğu da olur. Vanilyanın şeyi güzel aroma vermesi arkadaşlar. Hepsini koyduk. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi unumuzu koyalım. Bir su bardağı unumuzu koyduk. Şimdi ikinciyi de getireyim. Şöyle ikinci bardağımı da koydum. Üçüncüyü de yanıma onu yavaş yavaş ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle kek çırpar gibi şöyle kabartma tozumuzu da unutmayalım. Unutacaktım. Çok unutuyorum arkadaşlar. Onu da koydum. Malzemelerimizin hepsini koyduk herhalde. Unuttuğumuz bir şey yok. Geçen de hamur yoğurduydum arkadaşlar. Ekmek yapayım diye onu kanalıma çekmemiştim. Tuzunu unutmuşum. Sonra attım ama olmadı. Elinizi bu şeyde vurmayın arkadaşlar. Çok cıvık bir hamur. Böyle karıştıra karıştıra. Şimdi tel şeyimizi çıkaralım. Spatula ile karıştıralım. Şimdi üçüncü bardağımızda şöyle kontrollü bir şekilde boşaltalım. Bu hamur böyle cıvık oluyor arkadaşlar. Gerçekten kurabiyesi harika oluyor. Bakın hala cıvık. Elinizi sakın vurmayın arkadaşlar. Cıvık bir hamur. Şöyle karıştıra karıştıra hamurumuzu yoğuracağız.
Spatulamda çıkacak ucu. Evet, bakın hala cıvık. Biraz daha un koyayım. Vallahi arkadaşlar ne yalan söyleyeyim. Bugün oruçluyum, canım kurabiye çekti. Akşam dedim iftardan sonra yerim. O 3 bardağı yedirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Üçüncü bardağı yani. Bakın koyulmaya başladı. Elimizi direkt vursaydık arkadaşlar cıvık bir hamur olduğu için elimize su açacaktı. Şöyle elime alacağım biraz. Bir deneyeceğim arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldu, helva gibi. Bakın. Karıştıra karıştıra hamurumuzu, unumuzu yedirdik. Bayağı bir güç lazım. Şöyle elime azıcık bir alayım. Birazcık elime yapışıyor hala. Şöyle az daha koyacağım un. Biraz daha yedireyim şöyle. Dediğim gibi mikseri olanlar mikserle çırpabilir ama mikser olmayanlar da bakın tel çırpıcıyla da güzelce çırptık. Biraz zor olsa daha çırptık. Helva gibi oldu bakın. Ne kadar güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Ara sıra ben bu helva yapıyorum ama hiç kanalıma yapmamışım arkadaşlar. Baktım. Dedim o yüzden yapayım dedim. Hem de akşama iyi olur. Yemek iftardan sonra.
Bakın hala cıvık. Şöyle bu unun hepsini alacak herhalde. Ben sizlere fazla şey yapmayayım, sıkmayayım. Evet arkadaşlar, bayağı bir toparladım. Dediğim gibi yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre bu verdiğim ölçü fazla da gelebilir, az da gelebilir arkadaşlar. Eğer biraz daha cıvıksa bir yemek kaşığı daha koyarsınız un. Gerçekten harika oldu hamurumuz. Karıştıra karıştıra hamurumuzu yoğurduk. Pürüzsüz bir hamur yaptık. Bakın. Dediğim gibi cıvık bir hamur bu. Bakın. Cıvık. Şimdi hamurumuzu tepsimizi getireyim. Yoğurma işlemimiz bitti arkadaşlar. Şöyle yarıya bölüyorum. Ortadan ikiye ayırıyorum. Buradan çok oldu. Bakalım hangisi fazla gelirse onu şeyden düz yaparız. Birini kakaolu yapacağım, birini sade yapacağım arkadaşlar. Şimdi kakaomuzu içine koyalım. Bir yemek kaşığı kakao koyacağım. Şöyle. Çok seviyorsanız 2 yemek kaşığı yapın ama fazla olur yani. Şöyle tepeli bir yemek kaşığı kakaomu da koydum. Mis gibi koktu. İnsan oruç olunca arkadaşlar her şey güzel kokuyor bunun. Şimdi bu hamurumuza yedireceğim bu kakaoyu. Dediğim gibi çok kakaolu severseniz biraz da 2 yemek kaşığı koyarsınız ama 1 yemek kaşığı ideal. Çok basit, çok kolay bir kurabiye arkadaşlar. Her evde olan malzemeler, her evde yumurta çok şükür. Yumurtamız, unumuz. Birini buluyoruz, birini bulamadığımız zamanlar oluyor malzemelerimizin. Ben evimde ne pişiriyorsam onu koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Böyle ekstradan video çekmiyorum. Malzeme alayım da çekeyim demiyorum. Evimde ne olursa. Mesela bugün kurabiye canım çekti. Baktım. Bu kurabiyeden yapayım dedim. Malzemeler de vardı.
Şimdi tepsimizi hazırlayalım. Yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi şekil vermeye başlayalım. Birazcık sıvı yağ koydum elimi batırmak için. Yapışırsa öyle batırın arkadaşlar. Hamur dediğim gibi birazcık cıvık. Ceviz gibi alalım. Şöyle kenara koyalım. Bir ondan bir ondan göstereyim ben size. Şöyle elimi batırayım. Birazcık büyük oldu bu. Evet arkadaşlar, bakın. Ceviz gibi aldım, böyle yuvarladım. Şimdi arkadaşlar bakın, elimin ortasına alıyorum. Bunu böyle birleştiriyorum. Şimdi şöyle yaparaktan bezemi, hamurumu elimin ortasıyla yayıyorum. Bakın arkadaşlar, şekli ne kadar güzel oldu. Bir kere daha göstereyim. Şöyle küçük parça alıyoruz. Yapışırsa birazcık elimizi yağa bandırıyoruz. Ama benim daha hala yapışmadı. Şöyle kenarına elimi şey yapıyorum. Biraz daha küçük olsun. Bereketli de bir kurabiye arkadaşlar. Ben hepsini böyle yuvarlak yapayım. O zaman daha kolay oluyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi ikisini kapandı mı? İkisini aldım elimin ortasına. Bakın. Şimdi bak, elimin ortasıyla böyle yapıyorum. Bastırmadan elimin ortasıyla yayvan yapıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Kurabiyem bitti. Bu kadar kaldı. Onu da bir küçük tepside yapacağım. Evet, şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel bir tarif şekli. Şimdi 170 dereceye ayarladım fırınımı. Isınmış olan fırınımda 16-17 dakika pişireceğim arkadaşlar. Fazla da kurutmayın. Fırınınızın ayarını ısısına göre ayarlayın. Şöyle bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şöyle yapıyorum. Elimin tam ortasına arkadaşlar. Zaten yağlı bir hamur olduğu için kayıyor elinizden. Tekrar bir daha. Beyazlar bayağı küçük yapmışım.
Elinin ortasında kayıyor zaten. Bakın. Evet arkadaşlar, kurabiyemi koydum. Fırınım ısındı. Beyaz yetişmedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini kakaolu yaptım. Herhalde iyi ayarlayamamışım. Şöyle bunun üzerine örteyim de kurumasın. Pişince görüşürüz. Dediğim gibi 16-17 dakikada pişiyor. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Öbür ikinci tepsi pişmedi daha. Biraz ılımış ama elimi şöyle diyeceğim. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir şekilde üzerleri çatladı. 16 dakikada pişirdim arkadaşlar. Biraz ılıdı. Şöyle ılık ama dağılacak diye korkuyorum. Biraz soğuduktan sonra baksak daha iyi olurdu. Evet, altı üstü güzelce kızarmış. Öbür fırınımda olsaydı yakardı arkadaşlar. Gerçekten harika bir tat. Bakın arkadaşlar. İçi de çok güzel bir şekilde pişmiş. İnşallah görünüyordur. Fazla bölmeyeceğim arkadaşlar, ziyan olmasın. Kanalımda kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. İnşallah denersiniz. Allah'a ısmarladık.